Ne iyi adam ya. Kim söylüyor bunu peki? Filanca kişinin çok iyi bir adam olduğunu kim söylüyor? Uzaktaki adamlar. Onu çok fazla böyle tanımayan, hemhal olmamış, ayda yılda bir bir çay sohbetinde işte iki kelam etmişler, muhabbet etmişler. Onlara göre çok iyi bir adam. Herkes böyle iyi adam olabilir. Asıl bir insanın iyi bir insan olup olmadığını kime soracağız? En yakınlarına soracağız. Eşine soracağız, yakın dostlarına soracağız, çoluk çocuğuna soracağız. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam ne buyurur? Hayrukum hayrukum li ehlihi. Sizin en hayırlınız kimdir? Ailesine hayırlı olandır. Çoluğu çocuğuna hayırlı olandır. Çünkü yirmi dört saatin onlarla geçiyor. Yakın temas kurmuş olduğun kişiler kim? Eşin, dostun, yakın akraban. Onlar içerisinde iyi misin? Onlarla aran iyi mi? Onlarla geçimin iyi mi? Onlarla geçinmede ahlakın iyi mi? Bunlara bakmak lazım. Onun için kıyamet alametleri anlatılırken Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan nakledilir. Bir kişi anne babasıyla kavgalı olacak ama işte arkadaşlarıyla, sık görüşmediği kişilerle, yani dışarıdaki olan kişilerle, evin dışındaki kişilerle çok iyi olacak. Çok babacan adam canım. Çok cömert adam. Ama ailesine dönüp bakıyorsun, ailesine öyle cömert değil. Ailesine öyle yumuşak değil. Dışarıda çok çok af buyurun ama bir namahrem hanımefendiyle konuşurken otuz iki tane dişi görülüyor. Ama kendi eşiyle muhabbet ederken son derece gaddar ve kabasaba bir adam. Kusura bakma. Böyle bir insan makbul bir Müslüman olamaz. Böyle bir insan ideal ahlakta bir Müslüman olamaz. Kıymetli Müslümanlar. Asıl ahlakımızı en yakınımızda olan kişilere göstereceğiz. Tebessümümüze en fazla ihtiyacı olan ve layık olan kişiler onlardır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.